Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina Destur ve Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani, meded tarikatuna suhba vel hayra fil cemiyye. Allah Azze ve Celle bu dünyayı insanlara imtihan olarak e, yara, yarattı, insanları da içinde bulundurdu. E, hakla batıl devamlı karşı karşıya e, karşı karşıya olur. Hiçbir zaman beraber olmaz. Batıl hakla, hak batılla karışamaz. Hepsi ayrı olacak. Yani bir e, imkanı yok. Hak, hak batınla olsun, öyle bir şey yok. Hak daima sonunda galip olan haktır. Mağlup olan batıldır. Ha, batıl devamlı e, galip gelmek ister. İnsanlar hakla değil de batıllandır. Çoğu insanlar, bu yeryüzündeki insanların çoğu batıl üzerinedir. Aslı astarı olmayan şeylerle Allah'a karşı olarak kendi kafalarına <coughs> göre bir şeyler uydurmuşlar. Bu haktır diye onu zorla insanlara kabul ettirmeye uğraşıyorlar bir de. E, siyahı beyaz gösteriyorlar, iyi kötü gösteriyorlar. Her şeyin doğru olmayanı doğru olarak gösteriyorlar. Onlar istedikleri kadar göstersinler. Sonunda hak zahir olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ca'al hak ve zehakal batıl. Hak gelince batıl e, kıymeti kalmaz, ezilir gider diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da. Onun için Müslüman hiçbir zaman şey, ümitsizliğe, yese düşmesin. Muhakkak Allah hakla beraberdir.
Allah'a karşı, Allah Azze ve Celle'nin hükmüne karşı kimse gelemez. Bu zamanda yaşıyoruz, ahir zamandır. Fitneler çoktur. Her tarafta e, bahusus Müslümanlara eziyet her tarafta son raddeye gelmiş. O e, batılın işte insanlara yaptığı kötülüktür. Hak kötülük yapmaz, adaletle olur. Batıl adalet yok, zulüm var. Zulüm olan yerde e, hayır gelmez. Yani ya, zulüm, zalim insan bir şey elimle kazanacağım derse öyle bir şey yok. Ee, yapacağı zulümden dolayı iyilik gelmez. İnsanın ahı olduktan sonra mazlumun ahı arş-ı alaya yetişir. O da Allah Azze ve Celle onu yardımına, imdadına yetişir inşallah. Allah'la beraber olalım. Başka kimseye ihtiyacımız yok inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.